Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle Super Bear Adventure'da buluşacağız. Hadi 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 hadi. Hop. Hadi buluşalım.
Tamam.
Sıfır
Sıfır.
altmış bir otuz üç
Otuz iki.
Yok yok.
Yapamadım.
Otuz üç.
Evet.
Terbiyesiz. Yazdım. Terbiyesizlik yapıyor. Hem videodayız. Sen, sen de terbiyesiz.
Benim ya oğlum ya. Uf. Videodan atarım seni. Bari videoda bana karışma. Takılma. Ne oluyor lan? Sen niye havada zıpladın oğlum? Bu oyunu daha yeni başlayanlar için sandık şeyi gelmiş lan. Bir tane sandığımız burada. Bir de Stinker da burada. Denizin altındayım. Seni duyuyorlar mı? Bir bir tane Bounty, bir tane Snickers. Sus lan, bağırma. Aman nereden gideceğiz? Kurtardın mı? Ya niye haber vermiyorsun ya? Boşuna mı geldim? Ben şu denizde, ben şu denizdekini kurtaracağım. Dal, blum blum. Blum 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 blum. Sonunda çok şükür ya Rabbim. Kurtardık. Bak bilmiş Ninja orada.
O zaman
Sakallı ninja parası. Uf ya, reklam geldi.
Cücük hilesinden lazım.
O kedinin görüntüsü neydi lan?
Ben haberin var mı?
Basın. İki kişi kurtardığımız için.
Yo, ben cücük hilesini kullandım.
Niye hile kullanıyorsun, ayıp değil mi? Ha, bir tane de sandık burada işte. Hadi patron dövüşü. Aa, düşüyor. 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 T X
Hayır.
Boom.
İkimiz de aynı yere uçtuk.
Uçtuk uçtuk Uçtuk. Uçtuk. Bunu bölüm bölüm çek. Çekeceğiz arkadaşlar. Bu oyunu. Lan hadi lan yere yat. <laughs> Hop. İki yandan geldim yine tane. İkisi de birbirinden kendi tane. Tane. Şöyle şey. Hadi bye bye. Bye bye. Kurtardın ya. Ah, açılmıyor. Ah, help me. Help me. Help me. Help me. Yardım edin. Düdük hilesini kullan. Düdük hilesini kullan. Ve kapıyı aç. Kapıyı aç. Oh, teşekkürler. Bir tane daha kişi kaldı. Çok kişi daha. Oğlum oyuna ne oluyor? Bunu da kurtardım. İyi çalışma. Şu, şunu kurtardım mı bir tane denizi. Niçin vardı Niçin? Niçin? Kurtarılmışsın. Hadi bana müsaade.
Hadi de de tavşanı.
Bakalım. Tavşan gel bakalım. Mona Lisa'yı da alacağız. Mona Lisa.
Zorluyor bence.
Dur lan. Sticker'ı gösteriyor. Hop bakın burada. Mona Lisa. Mona Lisa. Lan dur. Sinirlendirme bizi orada ya. Ulan. Neredesin oğlum?
Buradayım şey.
Orası neresi lan?
Hani var ya böyle düğmelere basıyor, topu düşürmemeye çalışıyor.
Hmm, aşağı. Ah, bu da ne?
Topu düşürmemeye çalışıyor o yer.
Buzdu beyni. Orayı biliyorum.
Gel işte diyor.
Geliyorum lan zaten. Aa düştüm. En azından en aşağı düşmedim.
Saklambaç vakti.
Aa bunu kurtarmamışız bu Miçu'nu. Hop. Gel bakalım. Seni de halimizi aradım. Tamam lan. Kaç kişi kurtardık? İki kişi kaldı.
Bak buradayım.
Para para <laughs> oha, para oranı da biraz parayı da biriktirirsek yüz yirmi beşe çok güzel olur.
Hadi oyna bakalım. Oynasana.
Aa, bu ne?
Çocuklar.
Gel gel buraya.
Ne yapıyorsun lan? Aa,
Aldım sana.
anahtar bende değil ki.
Ben aldım.
Lan nasıl? Yeniden başlatıyoruz, tamam mı?
Nerede adamı kurtarmasın?
Hadi lan. Gel tırmanıyorum. Hadi kurtar adamı.
Kurtardım.
Şimdi yüz yirmi beş para yapacağız. Akçe. Akçe, akçe, ak, akçe. Hop, buradan iki para.
Beş.
Bulup.
Ben de topladım.
Baba, baba. Bak. Şimdi video çekiyoruz baba.
Çekilmeyeceğim.
Oldu. Anne bir şey olmaz ya. Ya. Anne bir şey olmaz. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 estağfurullah. Ben kaçırmadım. Çünkü sana cevap vermek istedim. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Can doldurma mekanizması mi yaptın?
Ben hileyi kullanayım, ne olacak ki böyle?
Mekanizması. Ne yapıyorsun lan?
Hileyi kullanıyor.
Her yerde hileli kullanıyorum bir tek.
Ne yapayım, böyle bir şeyler vardı. Hileyi de, hileli evdeyim.
Tamam. Hep de düdük hilesi oluyor. Bu nedir ya lan?
Çünkü bebekleri çok seviyorum.
Ne yapayım?
Hayır.
Kuluk kuluk.
Sen de bir çocuk
Molbar geldi.
Ben boğulacağım.
Neredesin lan?
Alt, altındayım.
Ayı balık olduk. <laughs>
Lan ben boğulacağım.
Ayılar balık sevmiyordu mu ya? Niye yemiyoruz ki?
Seviyorsun.
<laughs> Her şeyi komik tarafından bakıyoruz.
Üzülüyor. Para, parayı alacağım.
Komik adam.
Neden aldın?
Oh ferahladım. Çok şükür ya Rabbi.
Ah boğuldum. Hep senin yüzünden.
Sus lan.
Cu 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 cu. Allah'ım inşallah internet gitmez.
Yakında.
Arkadaşlar dün Ankara'da ya da e, Yenikent'te mi internetler gitti, geri geldi, sonra yine gitti, sonra yine geri geldi. İnternet bizi oyun oyun oynuyordu dün. <laughs> Lan yanlış. Oh doğru. Gulum. Oh. Neyse ki kalp var. Aha. Bismillah. Koş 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 koş. Yes. Sen adamı kurtarsana, ben yüz elli yapacağım. Normal para. İşte akçe, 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 ak, akçe. Ne var? Kral deyince ne oluyor? Ne var olsun. Ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Aa, öleceğim. Aa, öldüm. <laughs> Niye sevindim benim ölümüme? Öldüm. Ya çok karanlık.
Dedi dedi.
Lan dur. Kurtardın mı ki kralı?
Yok.
Lan kurtarsana.
Kurtarmadan
Ya. Kurtar.
gidiyoruz.
Gitmeyek.
Gidiyoruz.
Gitmeyek.
Hayır.
Oh. İzin vermediğini gitmem. <laughs>
Gideceğim.
Ya yüz elli yaparım gari.
Oradan.
Başka nerede akçe kaldı ya? Aa, evlerin içinde doldu.
Hadi.
Var bir tane burada. Bir tane Bounty. Bir tane Snickers.
Yani var mı?
Şu eve baktık mı? Ne kadar para? Hadi
Beş para lazım. Beş para.
Hadi gel var mı? Ha bunun evi kaplumbağa olur mu? Kaplumbağa satarım, para kazanırım.
Kaplumbağa, kaplumbağayı kıyamam.
<laughs> İşte beş para var mı?
Hala bize için beş akçe. Öteki evlerin içine de bakmalıyız.
İşte neyi?
Öteki evlerin içine. Ha, bunu da buldum. Çok güzel.
Aklım gitti abi sen para verelim. Hadi
Abine inanmazsam böyle olur. Son bir tane money. Money, money, money.
Kötü kaplumbağayı.
Aa, güzeldi.
Neden güzeldi? Olunca turuncu turuncu oldu.
Çünkü bu son para bakayım. Evet. Hadi gidelim.
Hadi.
Gidelim. Ah, çok güzel.
Oha şeyi açmışız.
Evet.
Şeyi. Bunu da açmışız. Mısır piramidini de açalım bari.
Mısır piramitini rüyamızda açarız gari.
Açtık ya şimdi. Ben de
Aga be, iki kişiyle buraya giremiyoruz. Tüh be. Tüh be. Nasıl bunu bilemem be, tüh be.
her şeyi açtık resmen ya.
Lan bu ne? Bir tek koca ev kaldı, bir de mor bar. Mor barı da iki kişi açamıyor. <laughs>
Ah, renkli sticker. Ben şimdi ne yapacağım? Açalım dedim.
Merhaba diyor. Mükemmel diyor. Her şey mükemmel gidecektir diyor.
Benim şapkam var. Kedi sana baksana bir.
Dur. Bu ne lan?
Tamam.
Saç bağlayacak kız için. Ben kız değilim yani. Hadi gidelim. Çok garip bir şey oldum.
Hile bunu biliyor. Taşları topla şuraya. O ne lan?
Şapkamı giydin oğlum.
Evet. Ben şimdi taşları şuradan gidelim.
Kardeşim bazen de tek çekebilir miyim bu oyunu? Çünkü mor barda var da morbayı nasıl yeneceğiz o zaman? <laughs>
Bizi hilesiyle.
Video bu kadar olsun mu?
Tamam.
Çünkü ikinci bölüm de gelebilir. Görüşürüz. Bye bye. Dur kapatalım.
Bay bay.
Durakla.